Vallahi ya. Gördüğünüz alanda mini bir kanatlı hayvanat bahçesi oluşturduk. Buraya gelen çocuklarımız işte tavuktur, tavşandır, kazdır, ördektir, hindidir gibi tavus kuşumuz da var burada gene. Yabani ördeğimiz var içeride. Bunları görsünler, tanısınlar, bilsinler. Sadece kitap sayfalarında gördükleriyle yetinmesinler diye buraya piknik yapmaya gelen ailelerimizin çocukları da gene burayla ilgili canlı yine görerek bilgi sahibi olsunlar diye böyle bir alanı oluşturduk ve güzel bir hale de dönüştürdük. Eskiden pejmurde vaziyette birkaç kulübe vardı burada. Üstleri çadırla biçimsiz bir şekilde örtülü. Onları tamamen kaldırdık. Görsel anlamda da özellikle de kanatlı hayvanlarımızın da rahat edebileceği bir şekilde dönüştürdüğümüz bu güzel mekanı onlar için de oluşturduk. Basketbol ve voleybol olarak hizmet verecek bir alanı oluşturduk. Özellikle sportif faaliyetlerin yapılabileceği basketbol, voleybol ve futbol sahalarını piknik alanlarını dış kenarına doğru aldık ki piknik yapan hemşerilerimiz buradaki gürültülerden etkilenmesin diye. Ve bu oluşturduğumuz alanda zeminde basketbolunu, voleybolunu oynayabilecekler alan olduğu gibi gene Ünye magnetik kumumuzun olduğu bölgede de hem voleybol hem de üst tarafta gördüğünüz alanda magnetik kumun üzerinde çıplak ayakla futbolunu da oynayabilsinler diye böyle bir alanı oluşturduk. Kaçta? Havalandan çıkmışlar 12. Süreç içerisinde de yeni orada lokanta ve yok. Arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Çalı tutmuş zaten. Yani buraya düşme şansı yok. Evet. Arkadaşlar burası aynı zamanda kent ormanı piknik alanı içerisinde yürüyüş yoluna olan bağlantılar. Bu bağlantının bir özelliği de tam karşısı. Bu bölgenin ismini aldığı Asarkaya denilen bölge esas orası. Şu karşıdaki kayanın olduğu. Bak bayağı rahat yürüyor değil mi? Yani bu kadar kalabalık yürüyor, hiç sıkışmıyor. Tabii. Şimdi şu gördüğünüz alandaki şeyler aynısı burada. Bir Asarkaya Kent Ormanımızın sahası içerisinde bulunmaktayız ve şu anda bulunduğumuz alanda Asarkaya Kent Ormanımızın seyir terasının bulunduğu bölgedeki kafeterya ve restoran olarak hizmet verecek olan tesisin üstündeyiz. Bu tesisimizde inşallah Ünye'mize, Asarkaya Kent Ormanımızda hemşehrilerimize en geç Eylül ayı itibariyle hizmet verecek hale dönüştürülecek. Hızlı bir şekilde burada çalışmamızı yürütüyoruz. Asarkaya Kent Ormanımız gene pandemi sonrasında kısıtlama tedbirlerinin gevşetilmesiyle birlikte hemşehrilerimizin piknik alanından çok daha rahat ve keyifli bir şekilde, huzurlu bir şekilde istifade etmelerini sağlayabilmek adına bütün alanlarda altından üstüne her tarafta bir yenileme çalışmasına girişmiştik ve sonuna geldik. Burada tamamlanması gereken sadece bu mevcut bulunduğumuz restoran ve kafeterya kısmı kalmış durumda arkadaşlar. Bunun haricinde ise şu anda mevcut çalışması devam eden bir yol güzergahımız var. İnşallah 2 ya da 3 patlatma daha gerektiren bir yerimiz var. O da tamamlandığında en kısa zamanda o yolun da asfaltlanmasıyla birlikte bu bölgedeki çalışmalarımızın sonuna doğru gelmiş olacağız ve yani bu yıl itibariyle inşallah Asarkaya Kent Ormanı'nda yaptığımız yenileme çalışmaları ve yol çalışmalarını inşallah tamamlamış ve hemşehrilerimizin hizmetine konforlu bir şekilde hizmet almalarını sağlamak üzere hizmetlerine sunmuş olacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, gene biliyorsunuz binicilik tesislerinde olsun, Atatürk Parkı'nda olsun, öbür taraftan Tilla'da olsun, bu pandemi kısıtlamaları tedbirlerinin kalkmasıyla birlikte hemşehrilerimizin bu bölgelerden, bu yerlerden, bu sosyal tesislerimizden daha keyifli, daha huzurlu ve aynı zamanda aile bütçelerini sarsmayacak bir şekilde hizmet almalarını sağlamak üzere hazırladığımızı ve onların hizmetine sunmak üzere hazır bulunduğunu ifade etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bu sosyal tesisleri neden bu kadar önemsiyorsunuz derseniz, orta ve dar gelirli hemşehrilerimizin de bu tür mekanlarda aileleriyle, çoluklarıyla, çocuklarıyla, eşleriyle birlikte zaman geçirmelerini sağlamak üzere onlara uygun fiyatlarla en güzel ortamlarda zaman geçirmelerine alan ve imkan sağlamak üzere bu hizmetleri yürütüyoruz. Yoksa sosyal tesislerimizden para kazanmak ve buradan kazandığımız parayla da belediyede hizmet etmek anlayışında kesinlikle değiliz. Buralardan kazanılan paralarla ne hizmet olur ne de yürütülür arkadaşlar. Buralarda ancak hemşehrilerimizin ceplerine uygun bir şekilde hizmet almalarını ve zaman geçirmelerini sağlamak ancak mümkün olur. Biz bunun gayreti içerisindeyiz. Hemşehrilerimizin özellikle arzu ettikleri, hayal ettikleri yeşil alanlarda ve şehrin merkezindeki denizin kenarındaki o güzel mekanlarda zaman geçirmelerini sağlamak ve temin etmek üzere bu çalışmaları yürüttüğümüzü belirtmek istiyorum. Tabii bu sosyal faaliyetleri yürütürken, bu sosyal tesisleri hayata Can katarak onları hayata kazandırmaya çalışırken gene belediyeciliğin asli unsuru olan altyapı ve üst yapı çalışmalarında da devamlı geldiğimiz günden beri hizmet vermeye gayret ediyoruz. Biliyorsunuz kırsalda şu anda 75 kilometrenin üzerinde bir beton yol çalışmasını tamamlamış durumdayız. Aynı şekilde yaklaşık olarak Ünye Belediyesi'nin uhdesinde olan 2180 kilometrelik yol ağında hem malzemeli bakım hem kanal bakım ve temizliği olmak üzere tüm noktalarda faaliyetlerimizi yürüttüğümüzü ve hemşehrilerimizin buralardan istifade ederken konforlu bir şekilde istifade etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Tabii 2180 kilometre yol ağının tamamını aynı anda ki Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yaklaşık 3000 kilometrelik yol ağına sahibiz. Aynı anda hem betonla hem de asfaltla buluşturmanın mümkün olmadığını sizler de takdir edersiniz. Ama son sürat gayretle ve azimle hemşehrilerimizin de özellikle bu yollarda asfaltla ve betonla buluşarak daha konforlu bir hizmet almalarını sağlamak üzere de 7/24 esasıyla hizmet üretmeye ve buralardaki sorunları çözmeye de gayret ettiğimizi özellikle sizlerin ve hemşehrilerimin bilmesini arzu ediyorum. Bunun için de biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce bir konkosör ve beton santralini taşıdığımız ve 55 dönümlük ham maddenin de bulunduğu mekanı birlikte ziyaret etmiştik. Gelecek hafta itibariyle Allah'ın izniyle arkadaşlar orada hem beton santralimiz taşınmış olacak hem de aynı zamanda o bulunduğu mekanda ham maddenin bulunduğu ortamda konkosörümüz de hizmete girmiş olacak. Yani daha fazla yol, daha fazla konfor üretmek adına daha uygun fiyatlara bu işleri yaparak daha fazla kilometre bazında yol noktasında beton yol ve asfaltla buluşmasını temin etmek için bunu da gelecek hafta inşallah hizmete almış olacağız. Tek derdimiz, tek gayretimiz Ünye'deki hemşehrilerimizin bu noktalardaki bizden olan beklentilerini daha kısa sürede ve daha erken hayata geçirmek ve onların talep ettiği, arzu ettiği konfor noktasındaki ihtiyaçlarını gidermek için gayret ettiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Gene sayın başkanlarımızla birlikte geçen hafta bir Ankara ziyaretimiz olmuştu. Ankara ziyaretimizde biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığımız daha önce Mart ayında ilimizi ziyaret ettiğinde bu bölgeyle alakalı ve ilçemizle alakalı spor tesisleriyle ilgili ve yarı olimpik yüzme havuzuyla alakalı bir sözleri olmuştu. Onun protokolünü imzalamak üzere ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız ve gençlik kolları başkanımızla birlikte bu protokol imzasına katıldık. Biliyorsunuz Gençlik ve Spor Bakanlığımız marifetiyle Çınarsuyu mevkiinde bir tane semt sahamızı tamamladık, hizmete kazandırdık Allah'ın izniyle. Aynı şekilde binicilik tesislerinde de yapılan amatör spor kulüplerinde faaliyet gösteren yetişen gençlerimizin, çocuklarımızın orada daha rahat bir ortamda ihtiyaçlarını giderebilmek ve aynı zamanda Kıyafetlerini soyunma, giyinme odaları da oluşturarak ve aynı zamanda ihtiyacı olan malzemeleri bırakıp aynı yerde bulmak üzere bir yapı oluşturuyoruz. Bu amatör spor kulüplerimizin gelişmesi, gençlerimizin buralarda daha kaliteli, daha sağlıklı bir şekilde yetişmelerini sağlamak üzere özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın önemsediği gençlere bizler de hizmet etmek üzere onların riyasetinde bu hizmetleri üretmeye, gençliğimizin hizmetine sunmaya çalıştığımızı belirtmek istiyorum. Gene bölgelerimiz açısından baktığınızda işte Pelitli Yatak, Fatih, Yüceler ve Atatürk Mahallesi olmak üzere farklı noktalarda, yani birbirinden apayrı noktaya semt sahalarını yeniden yapılmak üzere yaptığımız protokol çerçevesinde onları da kazandırdığımızda o farklı noktalarda ve uzak noktalarda bulunan çocuklarımızın da gençlerimizin de bu semt sahalarından istifade etmesini bu vesileyle Allah'ın izniyle sağlamış olacağız. Gene Ünye'nin yıllardır arsasını ayırıp da bir türlü yapamadığı yüzme havuzunu da inşallah bu dönemde Allah'ın izniyle yarı olimpik yüzme havuzunu da Ünye'mize, hemşehrilerimize ve onların ihtiyacı olan, özellikle biliyorsunuz Karadeniz her ne kadar deniz kenarında bir ilçemiz olsa da Karadeniz bu iklimsel şartlardan dolayı pek böyle yüzmeye ve denizden istifade etmeye pek fırsat vermiyor. Yıl içerisinde baktığımızda toplamda totalde bir ya da 1,5 aylık gibi bir zaman diliminde ancak istifade edilmeye kendisini sunuyor. Onun için biz de bu bölgede yüzmeyi bilen gençlerimizin, işte kadınlarımızın, büyüklerimizin buradan istifade etmesini ve yıl 12 ay yüzmeyle ilgili ve aynı zamanda bu sportif aktiviteyi uygulamak, yerine getirmek için, bu ihtiyaçlarını gidermek için bu yarı olimpik yüzme havuzunu da bu dönemde Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle, Gençlik ve Spor Bakanımızın katkılarıyla bizlerin de inşallah bu işi takibiyle birlikte ilçemize kazandıracağımızı özellikle ifade etmek istiyorum. Gene arkadaşlar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla yürüttüğümüz girişimler neticesinde inşallah Ünye'de diliyor ve umuyorum ki yaşlılarımızın, büyüklerimizin böyle bir yere ihtiyacı olmasın. Ama olduğunda da endişesi de kaygısı da bulunmasın diye bir huzur evini kazandırmanın gayreti içerisindeyiz geldiğimiz günden beri. Başkanımızla birlikte defaatle bu ziyaretlerimizi gerçekleştirmiştik. İnşallah projenin protokol aşamasına geliyoruz. Protokol tamamlandıktan sonra bir hayırsever vatandaşımızın da bunu hayata kazandırmasıyla birlikte gene Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın marifetiyle Ünye'de bir huzur evinin de inşallah işletmeye ve faaliyete alınacağı bu süreci bu dönemde hep birlikte başarmış olacağız diye umut ediyorum. Bu vesileyle gene Tesislerimizin içerisinde birlikte dolaşıyoruz. Kent ormanımızın içerisindeki yenileme çalışmalarının A'dan Z'ye ne şekilde yaptığına burada birlikte şahit oluyoruz. Ve sizlerin aracılığıyla da gene hemşehrilerimizi artık kısıtlamaların özellikle açık alanlarda bu süreçte daha da rahatlatılması vesilesiyle buralarda çok rahat zaman geçirebileceklerini duyurmuş olalım. Ve sizlere de bu vesileyle bizlere burada bu sıcak ortamı oluşturmaya, hemşehrilerimizle bizlerin buluşmasına vesile olmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sağ olun, var olun diyor. Evet.